Risale-i Nur'un dili nezihane, nazikane, kavli leyin iledir. Yani yumuşak, şefkatli, temiz bir dili vardır. yirmi sekizinci mektubun dördüncü risalesinin dördüncü meselesinde, dördüncü risalesi olan dördüncü meselesinde üstadımızın dilini farklı görürüz. Bunun sebebi üstadımızın Muş Mescidinde ibadet ederken üstadımızın mescidine üç defa taarruz edilmesidir. Bu taarruzlardan bir tanesini anlatırken üstadımız öyle bir dil kullanır. Yaşlı bir hemşerisi Üstadımız Hazretlerini ziyarete gider. Nahiye Müdürü Cemalcan ziyaret esnasında jandarmaları gönderir, alır, alın getirin misafirleri diye Perşembe gecesi yatsı namazı kılıyorlardır. E, jandarmalar içeriye girdikleri esnada tesbihat yapılıyordur cemaat. Tesbihat esnasında dokunmazlar. Üstadımız Hazretleri jandarmalar daha akıllıydı ki dokunmadılar diyor. Çünkü dünyada hiçbir kanun, hiçbir devlet ibadet edenlere dokunmaz diyor. Orada Üstadımız Hazretlerinin tepkisini bekliyorlar. Mukabele etmesini bekliyorlar. Fakat Üstadımız Hazretleri cevabul ahmak sukuttur diyor. Bunu suistimal edecekler. Tepki vermesini suistimal edecekler. Cemaati de korkutacak, üstaddan uzaklaştıracaklar. Ben diyor nahiye müdürünü kötü niyetle yanıma geldiği zaman yılan şeklinde görüyordum diyor. Zaman zaman onu uyarıyordum diyor. Senden önceki nahiye müdürünü her zaman yılan suretinde görüyordum. Sen de yanıma art niyetle geldiğinde yılan şeklinde gör- görüyorum diyor. O gün de diyor tenezzühe çıkmıştım. Bir kardeşimle dönerken aramızdan bir büyük yılan geçti diyor. Gördün mü dedim, görmedim dedi. Anladım ki diyor beni gecelerde takip eden yılanlardan bir yılandır diyor. Demek ki ehli maneviyat, ehli velayet insanların manevi suretlerini gördüklerinde bazen onu bir goril, bazen bir yılan suretinde görebiliyorlar. Üstadımız Hazretleri orada mukabele etmiyor. Bu keyfi muameleye, bu hilaf-ı kanun muameleye, bu zındıka hesabına yapılan muka, muka, muameleye üstadımız mukabele etmiyor. Neden bunları irşad etmeye çalışmadın gibi bir sual soruluyor. Üstadımız Hazretleri diyor ki zehrini serpmekten zevk alan, dinini, dinini dünyasına da de, değişen, elmas parçalarını cam parçalarıyla değişen insanlara hakikati anlatmaya çalışmak, hakikatin kıymetini düşürmektir diyor. Malumdur çıngıraklı yılanın başını okşamaya çalışsanız sizi ısırır yani. Çıngıraklı yılan haline gelmiş, durmadan konuşan insanlara, durmadan hakaret eden insanlara bir şey anlatamazsınız. Üstadımız Hazretleri Namık Kemal'in bir şiirini kullanıyor. Oradaki şiirin tokadını yediler bunlar diyor. Muini zalimin dünyada erbabı denaettir, köpektir zevk alan sayyadı bir insafa hizmetten. Dünyada zalimlerin yardımcıları alçaklardır diyor. E, köpeklerdir, e, insafsız avcılara yardım edenler, hizmet edenler diyor.
Ve bunların hükümetin nüfuzunu şahsi garazlarına, şahsi kinlerine kullandığını söylüyor. Birçok devlet memuru böyle art niyetli muamele ediyorsa hükümetin nüfuzunu şahsi garazına, şahsi kinine alet ediyordur. Ve bu insanlara meyledenlerin Üstadımız Hazretleri Hud suresinin yüz on üçüncü ayetindeki e, zalimlere meyletmeyin ateş size de dokunur ayetine den hissedar olacaklarını ifade ediyor. En edna bir meyledenler o ayetin muhatabı olurlar diyor. Evet, orada Risale-i Nur'un duru çok dili çok kuvvetli, çok keskin ve çok serttir.